Q N B Finans Invest, Finans Bugün podcast'ine hoş geldiniz. Hazırlayan analist İrem Dışpınar. Bugün on bir Haziran iki bin yirmi dört, endekste on bin seviyesi tepki açısından izlenebilir. BIST yüz endeksi içeride haber akışlarının etkisiyle alçalan trendde zayıf seyir izliyor. Endeks Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in kripto varlıklar ve hisse senedinde kazanca dayalı vergilendirme öngörmediklerini ve çok sınırlı bir işlem vergisinin gündemlerinde olduğunu açıklaması sonrasında destek seviyelerinin altına yönelimine devam ediyor. Bayram tatili öncesinde risk azaltma eğiliminin de olduğunu söyleyebiliriz. Buna paralel endeks haftanın ilk işlem gününde on bin yüz ve on bin desteklerinin altına geri çekildi. Endeks günü on binin hafif altında yüzde bir virgül dört değer kaybıyla tamamladı. Bankacılık endeksi ise daha sınırlı bir oranda yüzde sıfır virgül dört düşüş gösterdi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, borsada yapılan işlemler üzerinden cüzi bir miktar alma tartışmalarının yapıldığını, kazançlar üzerinden bir verginin olmadığını, sadece işlem ücreti olarak on binde birler olur mu, bunun tartışmasının bulunduğunu belirtti. Konunun netlik kazanması, BIST'te volatilitenin azalması için öne çıkıyor. Gelişmeler yakından takip edilecek. Endekste on binin altında henüz dip oluşumu gerçekleşmedi. on binin altında aşağı yönlü risk korunuyor olacak. Bu durumda dokuz bin dokuz yüz destek olarak izlenebilir. on binin üzeri ise tepki alımlarının gerçekleşmesi, endeksin yeniden on bin yüz ve on bin iki yüz dirençlerine doğru yönelimi için önemli. Bankacılık endeksinde on dört bin desteği korunuyor, on dört bin üç yüz ise ilk planda direnç seviyesidir. Merkez Bankası'nın Nisan ayı ödemeler dengesi verilerine göre içeride cari açık beş virgül üç milyar dolarla dokuz ayın en yüksek aylık açığı oldu. Yıllıklandırılmış cari açık otuz bir virgül üç milyar dolardan otuz bir virgül beş milyar dolara yükseldi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek yılın kalanında cari açığın yirmi dört ile yirmi yedi milyar dolar aralığında seyredeceğini ve yıl sonunda O V P tahmini olan otuz dört virgül yedi milyar doların altında gerçekleşeceğini söyledi. Yurt dışı gelişmelere bakacak olursak, A B D'de tarım dışı istihdam Mayıs'ta yüz seksen beş bin olan beklentilerin üzerinde iki yüz yetmiş iki bin kişi artış göstermişti. A B D tahvil faizleri yukarı tepki gösterirken dolar küresel çapta gücünü arttırdı. A B D faiz vadelilerinde Fed'in Eylül'de faiz indirim ihtimali yüzde yetmişten yüzde elli beşe geriledi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Avrupa Parlamentosu seçimlerinde ülkesinde aşırı sağın açık farkla ilk sırada çıkması üzerine parlamentoyu feshederek erken genel seçim kararı aldı.
Ülkede siyasi gelişmeler izlenecek. Yarın A B D'de enflasyon verileri ve Fed'in faiz kararı gündem maddeleri olarak öne çıkıyor. Manşet yıllık enflasyonun yüzde üç virgül dörtte kalması, çekirdek enflasyonun ise yüzde üç virgül altıdan yüzde üç virgül beşe gerilemesi öngörülüyor. Fed'in politika faiz aralığını son aylarda olduğu gibi yüzde beş virgül yirmi beş ile yüzde beş virgül ellide sabit bırakması bekleniyor. Fed enflasyonun sürdürülebilir bir şekilde yüzde ikiye doğru düştüğüne dair daha fazla güven kazanana kadar faiz oranını düşürmenin uygun olmayacağını düşünüyor. Fed Başkanı Powell son dönemde faiz oranlarının beklenenden daha uzun süre yüksek kalabileceğinin sinyalini veriyor. Powell'ın para politikasının devamına yönelik açıklamaları piyasaların takibinde olacak. BIST yüz için özet geçecek olursak, endekste tepki alımları ile yukarı yönlü bir başlangıç bekliyoruz. Gün içerisinde volatil bir seyir izleyebilir. Endekste alçalan kanalda zayıf seyir devam ediyor. on bin yüz ve on bin desteklerinin aşağı geçilmesiyle birlikte bu seviyeler direnç haline geldi. dokuz bin dokuz yüz ilk planda destek iken sonraki destek dokuz bin sekiz yüz yüz seviyesinde bulunuyor. on binin altında yeni alım için aceleci olunmamalı görüşündeyiz. Türk lirası bonolarda ise içeride tahvil bono faizleri dün yükseliş gösterdi. Gösterge tahvil faizi yüzde kırk iki virgül altmış, on yıllık tahvil faizi ise yüzde yirmi sekiz virgül on civarında hareket ediyor. A B D tahvil faizleri istihdam verilerinin ardından yükseliş gösterdi. Gösterge tahvil faizinde yüzde kırk üç, on yıllık tahvilde yüzde yirmi sekiz virgül elli destek seviyeleri olarak takip edilebilir. Dolar Türk lirası tarafında ise doların küresel çapta güçlenmesi gelişmekte olan ülke para birimlerine olumsuz yansıyor. Türk lirası da benzer bir seyir izlerken dolar kuru otuz iki virgül yirmi seviyesine doğru yukarı tepki gösterdi. otuz iki virgül yirminin altına gerileme ilk aşama olarak öne çıkıyor. otuz iki virgül elli ve otuz iki virgül altmış dirençler konumunda. otuz iki olan psikolojik desteğin kalıcı şekilde aşağı yönde geçilmesi Türk lirasında toparlanmanın devamı için önemli. Euro dolar paritesinde ise A B D'de tarım dışı istihdam verisinin beklentilerin üzerinde açıklanması sonrasında dolar güç kazandı. Buna paralel euro dolar bir virgül sıfır sekiz ile bir virgül sıfır dokuz bandının alt tarafına doğru geri çekildi. Fransa'nın otuz Haziran ile yedi Temmuz tarihlerinde erken seçime gidecek olması Euro'da değer kaybına neden oldu. Paritede bir virgül sıfır sekiz direnç haline gelirken bir virgül sıfır yedi yüz altmışın altında bir virgül sıfır yedi sonraki destek konumunda. Bu dinletide yapılan hiçbir yorum ve bilginin bütünlüğü, doğruluğu ve değişmeyeceği garanti edilmez. Burada yer alan bilgiler genel nitelikte olup yatırım danışmanlığı hizmeti kapsamında sunulmaktadır ve yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.